Herkese selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz İbrahim'i yüzmeye götürüyoruz. Bizim burada yakın bir yerde göl var. Oraya götüreceğiz. İbrahim kaç aydır belliyor. Çocuğu bir türlü götürememiştik. Bugün de iyice ısrarcı oldu. O yüzden götürmek zorunda kalacağım. Güllerimiz de iyice kurumaya geldi. Artık zamanımı geçiyor. Ne oldu bilmiyorum. Soluyor güller. Elmas da bahçeye gitti. O da salatalık topluyordur. Orada yeriz diye. Biz giderken boş gitmiyoruz tabii ki de. Kahve takımlarımızı falan aldık. Sandalye almıştık geçen gün. Onları koyduk. İbrahim orada eğlenirken biz de kahvemizi içeriz. Kolay gelsin Elmas Hanım.
Elmas Hanım dediğin zaman araya tabii giriyor. Elmascığım.
Elmascığım.
Yiyebilirsin.
Bunlar neydi Elmas? Lahana mıydı?
Lahana, ak lahana. Sarma lahanası.
Ee,
Böyle 5-6 tane yeter herhalde.
Yeter, kim yiyecek ya?
Burada birilerini bulursak veririz.
5-6 liraya var, 10 lira var. Kesin vallahi bak. Ben onu da istedim.
Yıkayalım da güzelce yiyelim.
10 oldu. Anne şu fasulyemi de bak hele.
Hani annem? Fasulye değil o, bezelye.
Bezelye İbrahim.
Kadın onu.
Bezelye. Merhaba sevgili takipçilerimiz. Hayırlı günler. Serkan'la İbrahim. Vallahi beni evde durutmadılar. İlle gidelim, ille gidelim. Hiç gezmeye gidiyor. Ben normalde oturmuyorum, bilemiyorum dedim. Orada öğreneceğim.
Seni ayaklarından tuttuk sürüklüyor o zaman götürüyor biz.
Evet.
İlle gidelim, ille gidelim derken.
Durutmadınız, ağlaşıyorsunuz.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ağlaşıyorsunuz.
Ben de ağlıyorum.
İbrahim'le ikiniz.
Ne yapalım, götürelim çocuğu.
İbrahim sen büyümüşsün, bak ayağına terlikleri küçük geliyor.
Ya da aynı.
Hadi gidelim o zaman, yolda görüşürüz arkadaşlar.
Evet dostlar.
Fıstık çık bahçeden.
Çık çık.
Çık çık.
Yapmadım.
Gel gel.
Elmas gitmeden salatalıklar da burada yıkıyor. Geçen gün ilaçlamıştı Elmas.
3 gün oldu ince gitti onun şeysi.
Gitmiştir dün ben ilaçlamış. Unuttum ilaçlandığını. Giydim hatta.
Esra mı?
Vallahi. İbrahim arabamızın kapısını aç hadi bagajını. Buradan akan su da şurada görünen söğüt var ya dostlar, yerin altına hemen boru döşedim. Söğüt suyu sever. Şu gördüğünüz yere geliyor. Boşa gitmiyor yani. Bahçemize gidiyor o da.
Evet, dallarımız o yüzden tuttu zaten.
Evet.
Coştu.
Sen bin İbrahim arabaya.
Bismillah.
Fıstık. Pis, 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 pis. Pamuş nerede? Yoksa yine mi arabaya bindi Pamuş? Elmas o yumurtaları niye oraya koydun ya?
Bilmem işte. Onlar aşağı konacak da.
Koyuver onları. Anahtar var burada.
Ama dursun bari, bir şey olmaz. Erin.
Niye erindin?
Hayır, eriniyor. Sıcak ya.
Ne alaka? Sıcağa da hiç dayanamıyorsun herhalde. Bir dakikalığına çıktın daha.
Evet. Orada hiç tavuk var, onu kımıldatmayın.
Elmas onu yırtarsa ben onlara yere vururum valla.
Ne Ne yapayım?
Ha iyi koy.
Koydum. Başka nasıl konacak?
Tamam şimdi oldu az önceki.
Vallahi yere vurursan kendin biliyorsun. Sen zarara çıkar.
Hoparlörü patladır o öyle soktuğunda ona.
Tamam.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Kilitledin kapıyı.
Yukarıya kilitledim.
Tamam, ben de aşağı kilitledim.
Tamam.
Hadi. Şu an biz gül ağacımızdayız sevgili takipçilerimiz.
Gidiyoruz bakalım. Nereye gidiyoruz Elmas?
Vallahi ben bilmiyorum. Siz nereye gidiyorsanız ben oraya.
Narlıgöl'e gidiyoruz. Nargöl'üne.
Oraya mı gidiyor?
Evet.
Şimdi orada kaynıyordur.
Bence de.
Şey de yok, dal da yok. Boş ver ya, Kaygöl'üne gidelim.
Nasıl yok dal? Dal dolu.
Kaygöl'ün saksısı var mı anne lan?
Kaygöl'ü iyi, göl geldi, dal var.
Kesmişler buralarda.
Kaygöl'e mi gidelim?
Hı?
Nereye gidelim?
Kaygöl'ü bence daha yakın. Narlıgöl'den ben korkuyorum.
Ben de oradan korkuyorum.
Orada her sene bir çocuk yutuyormuş arkadaşlar. Şeyi kapatır ses şey etmesin istersen.
Klimayı mı?
He.
Orada içeri yanar.
Sizi korkuyorum.
<clears throat> Konuştuğumuz anlaşılmıyor o zaman da.
Ön kamera aç istersen.
Olur. Dönüş yapılmıyor değil mi kapatmayınca seninki? İbrahim Efe de kurbağalardan, yılanlardan korkuyormuş suda.
Niye giriyorsun İbrahim o zaman?
Ona kalırsa o şeyde de vardı kurbağa, yılan, balık. Hatta balık bile tuttuydunuz.
Aynen. O gölde tuttuyduk değil mi?
Aynen ama şey hastaymış demek ki. Bırakınca yüzmediydi. Fark ettin miydin? Gitmediydi. Bir şeylik varmış demek ki.
Anormallik var.
Aynen. Elimize geliverdi.
Bunlar da seviniyor balık tuttuk diye. O da meğer hastaymış biraz. O yüzden tutulmuş.
Kaçar derim.
Videomuza birazdan devam ederiz dostlar. Görüşürüz.
Görüşürüz sevgili takipçilerimiz. Arkadaşlar Kaygöl'ünü istemedi İbrahim Efe. Narlıgöl'e doğru gidiyor bakalım.
Evet, Nenezi yolu.
Buralar da pek güzel.
Böyle dediler.
Evet. Buralardan da çok izleyen var mı Serkan bizi?
Evet. Buradan da selam olsun herkese.
Hatta geçen sene takipçimiz gelmişti Fadime Şimşek.
Evet.
Selam olsun onlara da. Eğer izliyorlarsa bizi. Hava da bulutlu bugün.
Aynen. Acayip rüzgarlı.
Bulanık gibi, rüzgarlı gibi, çok sıcak var gibi. Şöyle göstereyim. Ekinler gitmiş. Biçerler girecek artık. Patates zilleri. Bu da Nenezi Dağı şu görmüş olduğunuz. Hasan Dağı'ndan sonraki en büyük dağ bu herhalde değil mi Serkan?
Sana bizim bölgede.
He canım, burada diyorum, Aksaray'da. Bunlar da kabak.
Yok, kabak burada.
Patates,
Biraz sana kabak yedireceğim. Kabak atacağım.
ekin. Her taraf patates arkadaşlar. Şu görünenler hep patates, yeşil olanlar. Bizim buraya Kızılyazı diller. İsmi öyle geçer. Burada türbemiz de var. Ha şöyle göstereyim. Orada türbemiz de var. Şu gözüken türbe. Nenezililerle çok kötü bir şey oldu.
Taşı
Görüntü oldu. Olmadı. Serkan sakalını çekiyor yakında. <laughs> Nenezililerle Gülpınarlılar herhalde o türbe için kavga etmiş.
Yolla da kaçtı.
Şimdi değil. Önceki senelerde.
Önceki senelerde. Yıllar önce değil.
Çok yıllar olmuş, yıllar olmuş he.
Önceki seneler deyince geçen sene ne olmuş gibi onun
Yok, yıllar önce.
yıllar önce. Bilmiyoruz, görmedik, görmüyoruz.
Öyle söylenti he, söylüyorlar sadece.
He.
Sen konuş Serkan.
Konuşuyorum ya işte. Gidiyoruz bakalım. Bindik alamete gidiyor, kıyamete gidiyor.
Ama niye?
Gidiyoruz. Bu sene dış düzeni yok. Ben gidecekmiş. Işık da olmuş.
Patateslerinle. Hey, ben de onu fark ettim. Böyle bizim patatese bakarak da bunların hiç şeysi yok boyu. Geç ekmişler herhalde.
Boyun almış. Boyu bende değil, bak.
Ha.
Önemli olan tabanda az şeysi.
Öyle.
Meyvesi. <laughs>
Ben böyle
Nenesi Dağı'na geldi gel bak. Çıktık Nenesi Dağı'na, yaktık çıktık. <laughs> Buralarda şey ne oluyor mu ki? Yabani hayvanlar.
Bilmiyorum. Bak biçer gelmiş. Çalışıyor.
Bekarlar köyüne hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Şu evler de yeni yapılmış. Bu bekarlar nenesi mi oluyor Serkan? Eski ismi Nenesi'ymiş, şimdi ismi Bekarlar olmuş. Bunlar da genelde hep İstanbul civarında çalışıyor. Yazın böyle gezmeye geliyorlar. Burada pek kalan yok arkadaşlar. Binde bir yani, az, çok az.
Hep hurdacılar. Hurdacılık yapıyor. Biraz da orada devam edelim. Nasıl çekelim ama Nenesi'yi mi göstereceğim?
Buradan diyor mu izleyenler var.
Yanındaki yeşillikleri gösteriyorsun.
Şu oraya vardım mı kapatacağım. Oradan sonra zaten fazla bir ev yok.
Bir de şuradan sana bahsediyoruz.
Yok, şu tarafa. Şu bayrakların olduğu yerdeydik.
Burada
Yok be, ana yoldaydık.
Tamam, ana yoldan sola saptıydık.
Şurayı yapmışlar mı ki asfalt koydum. Gidelim bakalım.
Yoktu ne önceden? Bilmiyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Şu anda geldik dostlar. Narlıgöl Bakım Merkezi varmış.
İşte levhası da burada zaten.
Yıllar önce biz çalıştık burada bu otelin, kent otelimiz sıvasını yaptıydık.
Açık bağırarak konuş Serkan.
Niye?
Pencereler açık olduğu için ses gelmiyor.
Geliyordur, geliyor.
Oraya da Ha, öyle konuş.
Yıllar önce diyorum biz çalışıp yaptıydık otelin diyorum sıvasını.
Güneye dökmüşler. Bak oraya da.
Neydi mi? Güney.
Susuz neysiz oluyor ya. Su var mı ki buralarda?
Oluyor tabii.
Baksana yazık. Sıcaktan kavrulmuş kabaklar falan.
Ben kaçı değil biliyorum ben. Sonra hiçbir şey
Şu yol kenarlarına da çam ekmişler. Aslında tutmuş ama susuzluktan büyüyememiş arkadaşlar.
Çam suyu sevmez ki. O kadar çok sever.
Hani ben de bu sesi seviyorum.
Yine de her şeyin şeysi su Serkan başı.
Evet, değil mi?
Ben bisiklet.
Sevmez olur mu?
Arada bir sulanması lazım ya.
He canım.
İyice susuz kalsın demiyorum ki. Şu sağdaki oteli biz yaptık dostlar, sıvasını.
Ben de bu sesi çok seviyorum ha. Bisikletle geleceğim, ben başlayacağım, uçup geleceğim sana.
Vallahi mı lan?
Evet.
Nasıl uçacağım lan?
İbrahim'in hayallerini görüyor musunuz arkadaşlar? Bisikletle gideceğim, buralardan uçacağım. Bu ses çok seviyormuş.
Arabanın aynısı C C C.
Şimdi çok güzel bir manzara olacak buraya çıktıktan sonra. Cenab-ı Mevlam neler vermiş işte.
Evet.
Buralarda termal otel sağlı sollu.
Gelmek isteyenler varsa, hani burayı merak edip de hamama falan gelmek isteyenler varsa, doğal hamam arkadaşlar. Yer altından kaynıyor.
Evet.
Nenezi köyünde aslında bu hamam.
Burayı şey etmişler, görüyor musun? Düzenlemişler Elmas.
Hı.
Önceden böyle değildi.
Şey yapmışlar.
Gördün mü?
Gördüm.
Sen çocuğa kadar eşeğin üstüne kalmış.
Şuraya resim çekinme yeri yapmışlar.
Aynen.
Korumalık yapmışlar. Hiçbir şey yoktu.
Çocuğa göre mi eşeğin üstünde kalmış hani.
Serkan sizlere uzaktan görünümü nasılmış bir göstersin istersen izleyicilerimiz.
Buralarda daha önce bunlar yoktu dostlar. Bunlar yeni yapılmış. Çok güzel olmuş.
Nasıl Elmas, beğendin mi?
Burayı yeni yapmışlar.
He, yoktu önceden.
Hı. Güzel olmuş. Aslında şurayı fazla kapatmışlar bence, benim görüşüm. Çünkü buradan baktığın zaman direkt gölün her tarafı görünüyordu. Şurayı kapatmışlar gölü. Değil mi?
Diğer yolu da asfalt yapsalar daha iyi olur. Buradan inersin, oradan çıkarsın.
Artık yapıyorlar herhalde Serkan. Bir bakım yapılmış yani. Bir ucundan başlanılmış.
Aynen. Çok güzel ha?
Rabbimin yarattığı her şey güzel.
Aynen.
Ha biz kıymet bilmiyor, o başka.
Dalları her şeyi yalar.
Aslında buraları restore etseler ben şuradan aşağıya doğru var ya, çok güzel olur.
Mesela şu yolu biraz daha da bolaltsalar, şu tarafa doğru. Şuraya şey yapsalar böyle araba geçerken korumalık.
Bariyer.
Aynen.
Şurada çıkıyorlar biz orada.
Şu şeyler de kendi çıkmış la Serkan, dallar.
Bilmiyorum, onu saçıyorlar mı helikopterinden falan atıyorlar.
Nasıl ya ama?
Kendi çıkmış ya gibi durmuyor.
Çok güzel.
Onlar olmasa bu kayalar hep yola iner. Toprak erozyonunu önlüyor dallar.
Ha. Heyelan olur le.
Al İbrahim, getirdim bağlıp seni buraya.
Gördün mü?
Hiç alıştım mı tamam. Yüzmeyi zaten biliyorum. Tek başıma öğrendim yüzmeyi de kendi kendime.
Biliyorum, çok iyi biliyorum yüzmeyi.
Bunda su içine anne ben korkuyorum suyun içine alacaklar diye. Bir kere geldik de hani bunda ben su içine aldıydım kafasına ne vardı. Olacak gibi oluyor ama. Uzun alıştım.
Şurası da Göreme'yi anımsatıyor arkadaşlar. Nevşehir Göreme'de.
Ürgüp Göreme
Ha, bizim bura civarlarda. Oralara da gittiydik. Serkan yine götürdüydü bizi. Videolarımızın ta öncekinde. Bazen YouTube öneriyor eski vloglarımızı. Bir yıl önceki vloglarımızı. Şunlar da sarı yalan dedik biz. Sarı olanlar. Onlar kuruduğu zaman ekmeğe çok güzel yanıyor. Yufka ekmek pişirilir. Annem hep bize toplatırdı küçükken. Keser götürürdük. Bir de el arabası acayip kaşındırır arkadaşlar. Bunu bilenler bilir. Köyde yaşayanlar bilir genelde.
Samanlar çok karıştı.
Saman gibi kaşındırır İbrahim Efe. Şu kayadaki manzaranın güzelliğine bakın.
Oraya toprak yani. Bugün çamurdu oraya.
Nereye duralım?
Orayı yerimiz iyi bizim. Buralar bilmiyor. Derin olabilir.
Şöyle
Millet hep pikniğe gelmiş.
İşte size yağmur havada diyor.
Gelirler, bugün pazar.
Şöyle yok.
Şura güzel biliyor musun? Nereye durabiliriz? Şurayı mı?
Bilmiyorum.
İkimizi alır şuraya, şu iki dallara. İyi değil mi?
Şu orada değil mi?
Şura şura. Önümüzde mi?
Bak, ben de şuraya diyorum. Ora boş ya.
Gölün kenarına geldik dostlar. Buralardan giriliyor. İnsanlar giriyor gördüğünüz gibi. Dün yine 4 kişi boğulmuş. Üçü kurtulmuş, biri kurtulamamış. Yüzmeyi bilmiyorlar herhalde. Biliyorlar. Her sene böyle vakalar duyuyor.
Burası her sene birini alıyor diyorlar.
Suya mana bulmaya gerek yok. Yüzmeyi bilmedin mi? Bölüm. İbrahim de yüzdü geldi dostlar. Onu sardı annesi.
Yüzüp gelip de ayaklarını soktu.
Tamam işte. Yeter. İbrahim'in yüzmesi o kadar değil mi İbrahim? Elmas da bize bir kahve hazırlasın. Kahve içelim. Hadi İbrahim musun?
Meyvesi de yok.
Malzeme getirmedik. Piknik yapmayacak diye. Sadece kahvemizi getirdik. Yanına yiyecek. Kekikler aldık. Daha önce yaptık daha biz. Aynen. Bir tane.
Mangalımızı da getirelim.
Tam teşekkürle gelelim.
Masamız eksik bizim.
Var ya, katlanır.
Bir tane getirelim onu. Onu da koyalım.
Kahvemizi içelim dostlar. Sonra görüşürüz.